Şurada bir okul vardı. Okulun adını görebilirsem eğer, okulun adını bir görebilirsem, nerede o? Sağda kaldı, dur. Ha şurada şurada şurada. Bir yaklaş bakayım, ne diyor? Gaziantep Üniversitesi. Gaziantep Üniversitesi nerededir? Kalyoncu var. Heh, burada. Gaziantep Üniversitesi. Yes. Ceviz mi bunlar? Ne bunlar? Ceviz. Ceviz galiba. Merhaba. Şöyle bir gidelim. Ya ben nereye düştüm ya? Şöyle bir çık bakayım. Sağa mı gitsek sola mı? Sola gitsek. Ne diyor? Park yapma. Vallahi pek bir yorumum yok. Ormansa şurasıdır. Biz de şuradayızdır. Nasıl fikir? Yok, bayağı içerideymiş. Kırlangıçlar kuzeye doğru uçuyorsa doğu tarafındayız. O zaman bu Gaziantep'in doğusudur.
Hayır, bak.
Burada bir Ankara benzeri üst geçit ve tabelalarımız duruyor. Ömer Ersoy Kültür Merkezi, Kültür Varlıkları. Bunlardan birini görsek aslında olur. Bir oyuncak müzesi falan. Aa, mozaik müzesi. Mozaik müzesi olur mu? O da olur, niye olmasın? Bak 1 kilometre. Ne belediyesi? Şehit Kamil. Şehit Kamil. Burası Şehit Kamil ise. Orayı haritada görmem lazım. Bak Şahin Bey hepsi var. Şehit Kamil niye yok?
Bir alsan haritayı.
5 kilometre mi? 6 kilometre hatta. Şehit Kamil büyük bir yer sanırım.
Oo.
Bu ne? Berlin Duvarı. Dur. Bir dakika. Yine Şehit Kamil. Yine Şehit Kamil'deyiz. Bak o zaman kuzeyi işaretleyeceğiz. En azından kuzey olduğunu biliyoruz. Aynen bak bu sefer daha iyi. Şurada evler var. Dur tabelaya bakalım. Köfteci. Ya tabela okumayacak yerlerde duruyor. Niye böyle? Antebiya. Antebiya Kızılhisar. Antebiya mı? Antebiya. Bence böyle bir şey yok. Ebemen, Eblemen, Eblehan Otopark. Otobüsün yılı 1970. Dur. Nerede gitti?
Kalbi kırıldı otobüs.
Ya. Kalbini mi kırdım ya? Ömer Ersoy Kültür Merkezi. Aynı cadde.
Evet.
Ben bu işi biliyorum. Aa bak şehir orada bence. Antep orada. Burası da biraz dışı. Tatlı dondurma. Canım çekti bir dakika. Aa dur. Aa okul buldum. Ne diyor? Şehit Kamil yok. Yine Şehit Kamil. Bütün oyun Şehit Kamil'de geçiyor valla. Antep'in merkezi tamam mı galiba Şehit Kamil?
Abicim.
Abi ezileceksin, dikkat. O otobüsü bulmak istiyorum. Keşke bulabilsem. Bak bir tane geçti, o yeniydi. Antebiya. Antebiya diye bir şey gerçekten varmış.
Evet.
Kapalı yüzme havuzu Antebiya. Aha dizi senaristlerine yer buldum. Merhaba. Banklar niye yola doğru değil de arkaya doğru? Hurdacı geldi. Hurdalara. Neydi o? Hurdalara.
Anladım da.
Hurdalara. Dediğim bilgi doğru mu? Merkez ilçesi Şahin Bey mi? Tabela bulduk. Ne diyor? Kahramanmaraş, Adana, Şanlıurfa, Antep Üniversitesi. Hayvanat Bahçesi mi? Yani Şanlıurfa, Antep ne tarafında kalır bunun? Sağ tarafında. O zaman Adıyaman'da. O zaman burası doğusu. Çünkü çıkış falan şuralar. Daha Gaziantep'e girmemiş adamlar niye Şanlıurfa'nın tabelasını koyuyorsun?